Arkadaşlar merhabalar. Bugün altı Ocak iki bin yirmi dört e, Cumartesi, ben Bahattin Çağdaş. Roger Garaudy'yi biliyorsunuz. E, Fransız e, Marksist e, ve e, filozof. E, işte bin dokuz, e, kendisi e, Katolik, Hristiyan, Marksistti e, ve Müslümanlığı seçtiği mesela söylendi. E, yani seçti. Fakat e, ilginç olan e, bir şey, e, e, Hristiyanlığı bırakmadı. E, Marksistliği de bırakmadı. E, İslam'ı da kattı buna. Sanki e, dinler arası diyalog diyeceğiz ama şey yok. E, Hristiyanlık var, e, Müslümanlık var ama Yahudilik yok. Marksizm var. E, bir de e, bilmiyorum siz biliyor musunuz? E, e, öldükten sonra doksan sekiz yaşında ölünce e, e, vasiyeti cesedinin gömülmesi değil, yakılması. Cesedini yaktırmış. E, şimdi E, bununla ilgili işte söylenenler var. E, yani tuhaf bir tuhaf bir yaklaşım, yani tuhaf bir İslam yorumu var. Müslümanlık yorumu var. E, şöyle mesela e, bir saniye. E, arkadaşlar mesela e, şöyle bakıyorsunuz. Roger, Müslüman düşünür Roger Garaudy dün Paris'te edebi yolculuğuna uğurlandı. Vasiyeti üzerine Garaudy'nin cesedi yakıldı. Marsilya açıklarında denize atıldı. Yan tarafta da bir grup Müslüman cenaze namazı kıldı diyor, tamam mı? E, bununla ilgili <laughs> bizimkiler kafalarına göre çalışma yapmışlar. Aman yakılmasın edilmesin işte elçiliği falan araya sokmuşlar. E, tabii ailesi e, böyle bir şeye yanaşmamış. Adamın vasiyetini yerine getirmişler, tamam mı? E, destek istemiş Türk Dışişleri. Ulan yani e, etkin ne olacak ki adamla aile adam vasiyet etmiş. Dışişleri Bakanlığı Paris Büyükelçisi'ne konuyla ilgilenme talimat verdi ancak aile kararından vazgeçmedi. on sekiz Haziran'da Paris, Paris yakınlarında küçük bir kasabadaki krematoryumu da yak-, yakılacak, yakılmış ve külleri Marsilya açıklarında Akdeniz'e savrulmuş, savrulacak diyor. Bu eski şey haber, savrulmuş yani. Şimdi <laughs> Anadolu Ajansı yine bak düşün şey yapıyor. Ee, ya sen bir devlet ajanı, ajansısın. Doğru söylemen lazım. Doğruyu yazman lazım. E, Fransız kökenli Müslüman düşünür Roger Garaudy Paris'te doksan dokuz yaşında vefat etti. Garaudy şu tarihte to- Paris'te toprağa verilecek demiş. Buyur abi. Verilmedi. Bunu düzeltmen lazım. Şimdi e, Ee, şeyde Yeni Asya'da Kazım Bey, Kazım Güleçyüz bir değerlendirme yapmış. Roger Garaudy ile ilgili. Buna, bu yazıya bakabilirsiniz. Çelişkili vedası, yani e, Müslüman olduktan sonra sergilediği diğer çelişkilerin tuhaf bir devamı, uzantısı, tamam mı? E, şöyle bakalım yazıya. E, ne diyor en son bitirirken? Ama diyor Gor-, Garaudy'ninkiler, yani mesela tesettürle ilgili şeyi var. Adam tesettür önemli değil diyor mesela. E, Hristiyanlığı bırakmıyor, bahsettiğimiz gibi işte Marksizmi bırakmıyor. E, ne diyor? E, evet, şu bakalım bir saniye. E, mesela arkadaşlar partideyken, yani Komünist Partisi'ndeyken Marksizmle Hristiyanlık arasında diyalog kurmaya çalışmış. E, döneklikle suçlanıp ihraç, ihraç edilmiş. E, Müslüman olunca da aynı di-, diyaloğu Marksizmle İslam'la da kurmaya çalışmış. Türkiye'deki yap-, yaptığı açıklamalarda Marx ve Lenin'e hayranlığını gizlememiş. Marx'ı Yahudiliğin insanlığa kazandırdığı değerler arasında olduğunu zikretmiş Marx, Karl Marx'ın yani. İslamiyet'in olduğu kadar, e, Hrist-, İslamiyet'in olduğu kadar Hristiyanlık ve Marksizmin de militanıyım ifadesini kullanmış. Yani bırakmamış. Bir tek şey işte Yahudiliği şey yapmamış. E, bunu üçlemeye sokmamış. Hani dinler arası diyalog diyorsunuz ya. Bu, bu buradaki üçlemede İslamiyet, Hristiyanlık ve Marksizm var. Başka bir üçleme yani var. Ee, şöyle bir saniye. Mezheplerle uğraşmayı zaman kaybı olarak görmüş, saymış. Yeni içtihatlar yapılması çağrısında bulunmuş. Tesettür bahsinde kıyafet konusunun çok önemli olmadığını, günümüz Müslümanların önündeki en mühim meselelerin büyüme ve kültür modelleriyle ilgili hususlar olduğunu söylemiş. Referans aldığı kişiler kendi sosyalist görüşlerine, e, görüşleriyle çakışan, yani aslında bir olan Nasır, Nasır, Kaddafi, Bumedyen gibi diktatörler demiş. Beni Sadr, Bin, Bin Bella gibi aktif şekilde destek verdikleri devrimler tarafından e, dışlanan kişiler olmuş. Devrimler değil, devrimciler tarafından olacak herhalde. E, İslam kültür ve medeniyetini Araplarla sınırlamış. Arapların demiş yani İslam kültür ve medeniyeti. Osmanlı'yı bu medeniyetten ayrı tutmuş. Tam tersine Arap kültürünün beş yüz sene Türk müstemlekeciliği altında yaşadığını iddia etmiş. Tamam mı? Osmanlı yani Arapları müstemleke, sömürdü, sömürdü demek. Sömürgesi olarak e, kullandı demiş.
E, işte bir analizde söylüyor. Garaudy'nin ne yapmak istediğini <laughs> anlamak pek mü- mü- mümkün değil, olmayan bir kimse olduğunu görüyoruz diyor. Gare, e, Garaudy doğruların arasına bir o kadar da yanlış fikirler karıştırmaktan geri durmuyor. Biraz vasfı da bu, burada kendisini gösteriyor. Bariz vasfı da burada kendini gösteriyor. E, bu bakımdan diyor ihtiyat, e, biraz ihtiyat ve dikkat gerekiyor bu adama yaklaşırken, yaklaşık, yaklaşırken. E, Müslümanlar dinlerini Garaudy'den öğrenmeye muhtaç değiller diyor. Evet arkadaşlar, yukarıdaki şeylerin, değerlendirmelerin üzerinden yirmi sekiz yıl geçmiş ve Garaudy bu konuda herhangi bir e, ne derler e, şey yapmamış. E, herhangi bir tasih, bir düzeltme e, yoluna gitmemiş. E, işte en son e, cenazesinin yakılması da e, tam, ne diyor? Tam tersine cenazemi yakın vasiyeti İslam inanç, kültür ve gelenekleriyle örtüşmeyen yaklaşımların e, devam ettirdiğin en son işareti artık. En son giderken vurmuş gitmiş. E, yani e, evet, e, bugün e, altı Ocak iki bin yirmi dört e, Cumartesi, ben Bahattin Çağdaş. E, Roger Garaudy'nin cenazesinin yakılmasını da ve e, nasıl bir e, Müslümanlık İslam yorumu yaptığını e, paylaşayım, kayda geçeyim dedim. Yani Marksizm, e, Hristiyanlık ve İslam arasında ne derler? E, dinler arası diyalog muydu? Bir diyalog kurmaya çalışmış. Bu da farklı bir proje demeyeceğim. Proje demeyeceğim. Çok iddialı olur. Yani farklı bir değerlendirme. E, böyle. Peki. Kolay gelsin. Roger Garaudy. Bir daha bakalım Roger Garaudy'ye. Evet. Meşhur Fransız filozof, Marksist, Hristiyan, Müslüman Roger Garaudy. Allah rahmet eylesin.